Efsane Pilav Midye 19 ismi. Pazar günü kapalı. Gerçekten. Pilav 32. Bunlar şurada 3 tane araba. Bir tanesi burada duruyor, iki tanesi de servise çıkıyor. Motorlu kurye, işte pilav isteyenlere sadece tavuklu ve nohutlu pilav hizmeti var. Artık bu ara sokaklara dükkanlar doldu Isparta'da, yaş yakınında. Şurada bir tane kokoreççi göreceğiz birazdan. Ve canlı yayınımızı bitireceğiz. Ahmet Usta, Şeker Ahmet Usta'nın yeri. Yani Eker yok, Ahmet Usta'nın yeri Eker reklamını tabelasını yazmış. Evet. Saat 6 oldu. Dükkanı yeni açıyorlar. Tabii niye? Sabaha kadar açık. Bir tane kurye gidiyor. Nedir o? Ahmet Usta'nın yeri. Ha. Bunlardan. Evet, başlamışlar gördüğünüz gibi. Evet, Temmuz 24, havalar tüm Türkiye'de olduğu gibi bu yıl serin.